Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün angora iple yapılan çeyizlik, etol şal veya yelek yapımına uygun bir örnek anlatmak istiyorum. Her türlü bayan örgüsünde kullanabilirsiniz. Bu ince iple yakışacağını düşündüğüm için ince angora iple çalıştım ama dilerseniz orta kalınlıkta veya kalın iplerle de çalışabilirsiniz. 3 numara şiş kullanıyorum. Modelim 6 ilmekten oluşuyor. 6, 12, 18 şeklinde altını katlarını ayarlayıp 3 tane kenar ilmeği ilave ettim. 21 ilmeğimi şişime attım ve hemen örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün arka tarafındayım, ilk sıradayım. Kenar ilmeğini aldım. Sonraki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Ters ilmeğimi 1, 2, 3 defa dolayarak örüyorum. Tekrar 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bu üç defa dolayarak örmemizdeki amaç ilmeğin boyunu uzatmak için. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğimi tekrar 3 tane dolayarak ördüm. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimizi 3 defa dolayarak örüyoruz. 6. ilmeğimizi düz örüyoruz. Tekrar 5 ilmeğimi ters olarak 3 defa dolayarak örüyorum. Bir tane düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmeğimi de 3 defa dolayarak ördüm. Tekrar bir ilmek düz. 5 ilmeğimi 3 defa dolayarak ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir ilmek düz olarak örüyorum. Kenar ilmeği ile ilk sıramı arka taraftan tamamladım. Şimdi örgümün ön tarafındayım. İkinci sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. Ters ilmeğimi aynen ördüm. İpimi arka tarafa alıyorum. Sonraki 5 ilmeğimi serbest bırakıyorum. Bu şekilde serbest bıraktım. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu 5 ilmeğimin önünden dolandırarak arka tarafa geçiriyorum. Tekrar ipimi ön tarafa alıyorum. İlmeklerimin ön tarafından dolandırarak arkaya alıyorum. Bu şekilde iki defa burayı ilmekle ipimle bağlamış oluyorum. Devam ediyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum.
Ve 3 defa dolayarak örmüş olduğum 5 ilmeğimi serbest bırakıyorum. Bu 5 ilmeğimi etrafından ipimi iki kez dolandırarak orta kısmını bağlama olarak bu şekilde toparlıyorum. Bir tane daha ilmeğimi ters ördüm ve aynı şekilde diğer 5 ilmeğimi etrafından ipimi iki defa dolandırarak bağlama yapıyorum. Bir ilmek ters, bir ilmek düz örerek ön yüzden ikinci sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arkasındayım ve üçüncü sırasındayım. Kenar ilmeğini aldım. Sonraki ilmeklerimi teker teker atlamadan hepsini düz olarak örüyorum. Sıra boyunca bu şekilde hepsini arka taraftan düz olarak ördüm. Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim ve dördüncü sırasındayım. İlmeklerimi bir sıra düz olarak örüyorum. Türkan Şoray'ın kipriklerine benzeyen bir model ama bunun görünümü daha farklı oluyor. Oldukça zarif ve kibar bir örnek. Çeyizlik örgülerde rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Gelin kızlar için etol şal veya yelek yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Ya da sadece bu şekilde örgü başlangıcı için bile kullanabilirsiniz. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Örgümün arkasındayım ve 5. sırasındayım. Bu defa modelimi kaydırıyorum. Kenar ilmeğini aldım. 1 2 3 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğiyle 4 tane. Sonraki 3 ilmeğimi ördüm. 1 2 3. Bir tane daha örmem lazım. 4. Kenar ilmeğiyle birlikte 5 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonraki 1 2 3 ilmeğimi 3 defa dolayarak 1 2 3 ters örüyorum. Burada 5 ilmekten oluşuyor modelimiz. Ortadaki kalan tam 3. ilmeği bakın iki modelimizin arasındaki bu düz ilmeğin üzerine gelmesi lazım. Yoksa modeliniz kayarak şekli bozulacaktır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
1, 2, 3, 4. 5. ilmeğimi de 3 defa dolayarak ördüm. Arada bir tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar 5 ilmek 3 defa dolayarak ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Sonraki ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar bölümüne gelen kısım yarım model olacağı için burayı düz olarak devam ediyorum. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Başlangıçtaki ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu 5 ilmeği ters olarak ördüm. Sonra ipimi arkaya alıyorum. 3 defa dolayarak devam etmiş olduğum bu 5 tane ilmeği önce serbest bırakıyorum. İpimi bir kez etrafından dolaştırıyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. İkinci kez dolandırıyorum. Bu şekilde ortadan bağlıyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Arada bir ilmek ters ördükten sonra diğer 5 ilmeğime geçiyorum. Sonraki kalan ilmeklerimi ters örüyorum. Örgümün tekrar arka tarafındayım. İlmeklerimi modelim bitince arka tarafa geçtiğim zaman sıra boyunca düz olarak örüyorum. Çok titrediğim için ince ipi örmekte biraz zorlanıyorum. Lütfen kusura bakmayın. Hala panik ataklarım geçmiş değil. Biraz hafifledi ama maalesef hemen geçmiyor. Sıra boyunca hepsini bu şekilde düz olarak ördüm. Örgümün ön tarafındayım. Tekrar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Arka tarafa geçince modelimi kaydırarak devam ediyorum. Şu anda burası örgümün ön yüzü. Ön yüzden düz olarak örüyoruz. Modelimizi kurmaya arka taraftan başlıyoruz. Bundan sonrasında ilk başlangıçtaki işlemleri tekrarlıyorum. Bu parçayı 3,5 numaralı şiş ile örüyorum. Şöyle küçük bir parça hazırladım. Modelimizin ilerlemiş görünümü bu şekilde.
Oldukça zarif ve çeyizlik örgülerde hoş duracaktır. Bu tür örgülerde ütüyü direkt üzerine bastırarak ütülemeyin. Eğer ütülemek istiyorsanız bile hafif üzerinden ütü buharı tutarak elinizle düzeltin. Tamamen ütüyü yapıştırdığınız zaman örgünün yapısı bozulacaktır, görüntüsü de bozulacaktır. Burası da arka yüzü. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.